Merhaba arkadaşlar, bugün ayakkabı.
Evet.
Karşıya geçiş sağlamıyoruz şu anda.
Evet.
Sensin. Sağ, sağ, D. Sana yeri. Bu.
Bak anneciğim onu.
Heykeller bitmiş.
Kır, Atom, Esas duruş. Nöbete, marş. Tüfek, omza. Selam, dur. Dikkat. Adem Açık Kayseri. Mehmet Çabuk Sana teslim ediyorum komutanım.
Furkan Yakar Gaziantep. Mehmet Yılmaz olarak teslim alıyorum komutanım.
Bilal Rüşit Kayseri. Mehmet Çabuk olarak teslim ediyorum komutanım. Evet çalışır İzmir. Mehmet Çabuk olarak teslim alıyorum komutanım.
Tüfek, omza. Esas duruş. Kol soluna, marş.
Bu alandan geçiş yapacak alanı sağ sol şekilde açıyoruz. Bu alanı açıyoruz.
Kır, Atom. Sola. Marş.
Yoldan geçtiler ya. Yoldan geçtiler ya.
Sola. Sağ. Tüfek. Omza. İstikamet Bozeli. Uyguladım. Marş.
Biraz da sola doğru gidiyoruz. Askerlerden geçecek.
Sağ çarp marş. İleri. Marş. Marş. Omza.
Marş! Esas duruş! Müsaade! Marş! Sağ! Sola! Dön! Five! Omza!
yirmi dokuz Ekim'de yapmışlar ama sesi çok arkadakiler
Uyguladı! Marş!
Aynen hatırlıyorum, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda biz yapmıştık. Aynı
Düz! Onur!
Birine ateş etti.
Hadi geçiyoruz.
Neymiş buradaki Miray? Bakalım mı? He? Neredeyiz biz? Anıtkabir'de değil mi? Bak. Ne yazıyor orada? Gördün mü? Atatürk'ün fotoğrafları var.
Burada başka bir şey yok.
好的，现在。
Şöyle. Omza. Selam. Dur. Dikkat. Halil sekiz Konya. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Yarakat Kayseri. Nöbeti vukuatı olarak nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum.
Gördün mü? İzle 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 izle. Çık bak izle.
Şöyle. Omza. Esas duruş. Kol solda. Marş.
Gördün mü?
Kol. Atar. Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Şöyle. Omza.
Gördün mü?
İstikamet yuva.
İzle izle izle.
Uygun adım. Marş.
Kucak yok.
Sağ çarpma. İleri.
Olur böyle izle ya. Rahat ol. Rahat ol kızım.
Normal adım. Marş. Ver. Omza. Esas duruş.
İki altını kaldı bak.
Geriye. Dön. Çalımları. Marş.
Bak iki altını.
Sağ.
Evet.
Sağ.
Bak iki tane kaldı asker abi.
Dön.
Bak şimdi ön- önümüzden geçecek bak.
Ver. Omza.
Ziyaretinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Gel bakalım.
Budemo u Franciji,
Ja sam nisam olmayacak
Gel. Gördün mü? Savaşta yaralanmış.
Ja.
Evet bak. Bombalar var.
Evet, ölmüş.
Ja, čeprav nama je rekel, ko sva šla noter.
Evet, ölmüş. Bak. Burada da mermiler var. Bak yanmış. Ağaçlar yanmış. Evet, orada da ölmüş bir tane asker abi.
Savaşın büyüklüğüne bak, değil mi? Resimlerde savaşın büyüklüğüne bak.
Nereden nereye?
Bunlar hep orada kaldı. Karşıdaki resimleri getirmiş olalım.
Atatürk'ü gördün mü? Bak orada. Varmış orada. Bir şey yok annem. Onlar gerçek değil.
Heykel onlar, heykel.
Heykel anneciğim.
Işık ışık.
Ha.
Hepsi yanarak ama ışık yanmıyor.
Miray buraya gel.
Yemek pişiriyorlar galiba.
Ha,
Ateşle. Atatürk'ün evi, Seren. Daha Manastır Asker Camisi. Lisesi. Asker Lisesi var orada. Şişli Askerleri Müzesi, İstanbul. Ankara Galatasaray tam karşıda. Bayrak.
Şu yapıda kurs falan var şimdi. Zaten öğrenme o şekilde. Hani orada şeyde.
Kazım Karabekir.
Korgeneral. Evet, böyle böyle böyle. Böyle bak bak bak.
Rasim
Hasan Tahsin Bey.
Hasan Tahsin Bey ilk kurşunu atan burada.
Köprülülü. Hamdi Bey.
Bak. Bak görüyor musun? Bu ne biliyor musun? Bu denizin altından gidiyor. Denizin altından gidiyor. Deniz altından gidiyor. Bu, hayır, bu üstten gidiyor. Bu denizin üstünde yüzüyor. Gemi bu. Bu denizaltı. Tamam mı? Evet. Milli mücadeleye katılmasına öncülük ettiriyor. Hmm. Efeler, Zeybekler falan.
Sultanhisar'da.
Aynen. Deniz kuvvetleriyle kızanları yapan üzerine ordu katılıyor. Yani bizim orada orduyla enerji, kürek ne varsa üzerine orduya katılıyor.
Evet.
Bu da var kız gemi.
Bu yatmış.
Bak bunlar küçük küçük kayıklar.
Sarı Zeybek.
Görüyor musun? Kayıklar.
Boğaz'da olta sandalı. Yalova kayığı.
O sarı zeybek zaten gördün orada gerçeğini.
Flore. Biraz önce gördüğümüzdü.
sekiz metre. Bunun gerçeğini gördük ya kızım girişte. Ama öyle yapmıyorsun, öyle yapmıyorsun. Öyle yapmıyorsun, dokunmuyorsun kızım.
Sarı Zeybek.
Dokunmuyorsun. Ertuğrul yatı.
Acar motor. Sırı kayı.
Gel kızım. Gel yavrum.
Bayındırlık ve ulaştırmaymış.
Kara Savaşta kullan kapılar.
Evet kızım. Öyle koşarken çekmişler fotoğrafını.
Gördün mü Fox'u?
Fox kızım.
Fox. Adı Fox'muş. Gördün mü?
Söyle bakayım.
Fox.
Evet, Fox kızım. Onunla da fotoğraf çekilebilirsin.
Çekeyim mi size?
Gördün mü?
Fox değil mi?
Köpeğini gördün mü köpeğini? Köpeklerden biri. Doğru muhafaza ediyor. Zincir, zincir. Onlar kullanmışlar, gerçek kesiyor. Dersi dersi.
Gel, askerler geliyor.
Asker abiler geliyor.
Korkma kızım. Korktun mu?
Fermentasyon. Ağzını açar.
<laughs>
Evet, zor olabilir.
İşler beşinci bak.
Hadi bakalım. <laughs> Oo. <laughs>
Az az bas gaza, az az bas.
Yavaş.
Babam,
Anlamadım.
babam beni yetişemedi.
Evet, baban geride kaldı.
Evet. Çünkü sen çok hızlısın.
Dön buradan.
Ya çok güneş.
Hadi gidiyoruz, kaydıraklara gidiyoruz. Sür bence. Hızlı. Ne kadar hızlı gidebiliyorsun? <laughs> Ay nerede Miray?
Hani?
Aa, oradaymış. Hadi kay bakalım.
Hani?
<gasps> Oradaymış.
<laughs>
Kay bakalım hadi. Nasıl kayıyorsun göster. Hadi bekliyorum.
Tamam.
Kay bakalım.
Makinenin içindeyim ben.
Aa evet, makinenin içindeydin sen. <laughs> Hadi başka neye biniyorsun? Karar ver.
Hop gel.
<laughs>
Gel babası.
Kızım sen bir daha gel, ben buradayım, bekliyorum.
Hadi bir daha git. Baban seni bekliyor, bir daha git.
Arkadaşın geliyor bak.
Çık bakalım. Çok eğlenceli değil mi? Hadi bakalım.
Yavaş, dikkat et.
Kim yardım edeyim?
Dikkat et kızım, dikkatli ol, tamam mı? Güzelce tutun.
Ellerinden çek oradan.
Gel, arkadaşın da geliyor bak. Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş.
Bekle arkadaşın çıksın, ondan sonra çık sen. Bak düşersiniz.
Evet arkadaşın çıksın. Gel kızım. Evet, çık bakalım. Çıkamadın mı? Yardım edeyim mi?
Geliyor. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Hadi.
Hay kızım. Aferin.
Yakaladı dede. <laughs> Artık, artık hızını kontrol edebiliyor. <laughs>
Şimdi hamburger
Nasıl hamburger yiyeceksin? Hayır öyle değil. Hangi renk hamburger yiyeceksin?
siyah.
Siyah hamburger. Bebeğini tam göster bakalım. Ay çok güzelmiş. Deniz kızı mı? Senin deniz kızın yok muydu?
Ama afiyet olsun.
Arkadaş olsunlar. Peki bunun saçları hangi renk?
Pembe.
Peki İngilizce'de pembe hangi renkte?
Pink.
Aferin sana. Güzel mi?
Hı hı.
En sevdiğinden değil mi?
Hı hı.
Isır bakalım kocaman. Üst büyük ısır. Hop. Afiyet olsun. Akşamları uyumamak için bahane arıyorsun.
Hayır, annem de öyle.
Bahaneciler sizi.
Ona da öyle.
Bahaneci seni. <laughs> Seni yaramaz seni.
Ben şimdi
Bahaneci seni. Hadi hamburgerini ısır bakalım.
ayağıma hakim.
Seni bekliyoruz ama herkes yemeğini bitirdi. Tek sen kaldın.
Aa, aa.
Ayran da içmemişsin.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Küçücük kalırsın yoksa. Çabuk yemeğini ye.